Bu şiir anlatılan gerçek bir hikayenin sonucudur. Bir haber geldi Erzurum diyarından. Sol yanımın kıyameti koptu o gece. İnsan nasıl ümit keser ki yarından? Gönül meleğim göğe çekildi o gece. Tam 8 yıl zulamda sakladım cananı. Ele vermedim, toprağa verdim can katanı. Yalvarıp mezarına götürdüm gül satanı. Gözüm pınarları sel oldu o gece. Bekledim kabrinde uyanmadı geri. Karanlığı ışığa bürüdü o güzel peri. Onsuz kaldım kemikten bir deri. Kara bahtım boyun büktü o gece. Kötü haberler şakağından vurulsun. Nerede bir acı varsa hepsi bir bir durulsun. Yarini sevmeyen kalpler kurusun. Benim ciğerim yandı o gece. Uçtu ellerimden gelmez kara gözlüm. Yıldızlara karıştı benim bergüzar sözlüm. Yetim bıraktı beni gitti ey güzel özlüm. Suskunluğum yadigarıma ferman yazdı o gece. Aşk sevgilinin zülfüne hasret kalmak mıdır? Sarmaşık güllerine hüzün yağmak mıdır? Lalezardan bir parça medet ummak mıdır? Islanmış gözlerim kurudu o gece.
Aman göz gözü oldu da sinemdeki yaranlar. Nedim aman aman aman. Yine göz göz oldu da sinemdeki yaranlar. Yıkılasıca gönül dağları da gene seni benden aralar. Yar yar yar. Amanı giyme dedim zalim, bugünlerde giydin Yar yar yar. Aman ne çara, ne çara, ne çara, ne çara. Tamam sen güzelsin, seni seven bir çara. Yar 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 ne çara. Diyar yar yar bir çara, bir çara, bir çara.